Selam, bugün yaşadığım bir olayı anlatacağım. Bugün okul bitti. Gideceğiz. Bizim sınıfta kimsenin sevmediği bir çocuk var. Adı Olsun ve sürekli ona bulaşıyor. Bugün de ya çelme taktı ve yere yapıştı. Suyu döküldü. Sonra annesini gördü ve hemen kaçtı. Sonra iyi annesine şikayet etti. Annesi kim yaptı? Felene dedi. Biz de yaptı dedik. Annesinin kaçtığını öğrendi ve bizim sınıfı toplayıp hesap sormaya başladı. Ben çok bekleyemedim. Çünkü bir yere gitmem gerekiyordu. Ama keşke bekleyeydim. Olaylar iyice büyümüş. Bu annesi bir kıza ve bizim sınıfa saldırmış. Sonra bizim sınıfta 10 ila 15 kişi kadına koşmuşlar. Kadın da onları kovalamış filene. Tabi orada olmadığı için kadın yarın tekrar gelecekmiş. Yani o kim ki bize şiddet uygulayabiliyor. Ayrıca bu olay ilk değil, daha önce bize hakaret bile etti. Neyse, görüşürüz.